Sen adamı bir gör, senin o yüksek sezilerinden faydalanayım da en azından bir faydan dokunsun.
Özgür Bey kahveniz. Ha. Buyurun efendim.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Akşam yeni ortakla yemek varmış. Ben de gideceğim.
Nerede? Yer mekan belli mi?
Yok bilmiyorum. Telefonda konuşurken duydum. Haber bekliyoruz.
Gidince bana atarsın mekanı.
Dediğim gibi akşama kadar işim yok. Akşam da yemeğe gideceğiz zaten.
Tamamdır Yasemin Hanım.
Hoş geldin. Hoş bulduk. Gel otursana.
Timur Bey,
Söyle Bekir.
Boğaz'daki restorandan aradılar. Adınıza rezervasyon yapılmış.
Büyük buluşmanın mekanı belli olduğuna göre bize de gitmek düşer. Değil mi Bekir?
Tabii. Nasıl gidelim peki? Ben ön kontrol için bir ekip göndereceğim gerçi ama.
Sadece sen, bir de yanına iki adam al. Kalabalık olmayalım.
Tamamdır. Ben hallediyorum.
Bir tane daha, bir tane daha.
Ben açamıyorum. Sen aç.
Sincaplar gibi gel. Aa düştü.
Bak.
Olsun, olsun yerim ben onu.
Nerede?
Yerim. Geliyor, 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 geliyor. Kandırdım, kandırdım, kandırdım.
Ben de. Atıyorum.
Havaya, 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 havaya. Hop, olmadı.
Bir daha. Aa, başka?
Tamam, hadi sen yap. Kim yakalarsa, kim yakalarsa havaya at, havaya at.
Senin rahatın yerinde tabii. Böyle mis gibi evlerde yakışıklı kocanla beraber yaşıyorsun. Dünya güzeli bir de kızın var. Senin hayatın koca bir yalanın üzerine kurulu Nevin. Ama sana iki gün süre veriyorum Nevin. Parayı buldun, buldun. Bulmadın, gelirim. Acımam bu güzel hayatına. Kocana her şeyi teker teker anlatırım.
Oo Bekir. Yeni takım yakıyor.
Özel yemeğe özel takım.
Yıl dönümü falan mı var bugün?
Yok, sadece iş yemeği diye biliyorum ben.
Ne bileyim bir telaş var, anlamadım.
Yok. Hadi iyi akşamlar.
Adem, buralar sana emanet.
İyi geceler.
Bekir, hadi. Çok güzelsin bu akşam. Zaten sana deli gibi aşıktım. Bir kere daha aşık oldum.
Teşekkür ederim. Adem gelmiyor mu?
Bekir bizimle bu akşam. Boğaz'daki mekana mı gidiyoruz Bekir?
Aynen Timur Bey.
Hangi mekan?
Neden diye bir mekan.
Daha önce hiç duymadım.
Hayırdır? Meraklandın?
Hmm, senin ortakların meraklandırdı. Her şey böyle gizli saklı olunca.
Haklısın hayatım.
Rasim abi, Yasemin mekana atar atmaz geçeceğim ben. Bir dakika mesaj geldi arkadan. Evet tamam geldi, ben geçiyorum. Haber edeceğim. Eyvallah. Hayatım ben çıkıyorum. Şey, Rasim abi çağırdı.
Yarım saate buluşalım mı? Tamam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Buyurun.
Fatma, senden bir şey istesem.
Tabii.
Benim bir yarım saatlik işim var. Hemen gidip geleceğim. Sen Ece'ye bakar mısın o sırada?
Ay, hayırdır kızım? Gece gece ne işiymiş bu? Söyleyelim Fatih'e, Fatih halletsin.
Yok, benim kendim gitmem lazım.
O zaman Fatih götürsün seni.
Ee, tamam tamam ee, benim işim bitmişti zaten, ben bakarım.
Hah, çok sağ ol. Bu anahtar. Kapıyı açarsın, girersin. Ece odasında oynuyor. Zaten geleceğini biliyor.
Tamamdır, merak etmeyin siz.
Çok sağ ol. İyi akşamlar.
İyi eğlenceler.
Hayatım.
Timur Bey, Yasemin Hanım hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Organizasyonu kim yapmış?
Yurt dışındaki ortaklarımızın buradaki organizasyonları düzenleyen özel bir ekibi var. Onlar mekanı seçerler, sonra bana haber verirler.
Ya Abdullah'la da mı böyle tanıştınız?
Buna benzer bir yemekte. Ama yeni ortağım üst düzeymiş. Öyle dediler.
Umarım onun ortaklığınız daha uzun süreli olur.
Göreceğiz.
Hiç bu kadar gizemli bir yemeğe çıkmamıştım seninle.
Hoşuna mı gitti?
De heyecanlandım biraz.
Yeni ortağın nasıl biriymiş peki? Anlatsana biraz.
Aslında ben de çok bilmiyorum. Seninle beraber tanışacağım. Ama bildiğim kadarıyla uzun süre yurt dışında yaşamış. Bir de deneyimli dediler. Ama göreceğiz.
Abdullah yerine geldiğine göre... Ay onun kadar sevimsiz değildir değil mi?
Umarım.